Bursa'dan Alper Şirvan, bilgisayar programcısı, şair. Ufuklardaki gemi. Gencecik bir sevgi büyür içimde. İlkbahar sabahı huzurundayım. Gönülde muhabbet türlü biçimde ve masamda durur bir bardak çayım. Efkârım dağılır yalnız da olsam. Ümitli olurum vuslata dair. Sevdiği uzakta olsa da ne gam, kavuşmayı bekler şu garip şair. Pencereden gün içime doğdu. Sonsuz bir sevince açıldı kapım. Aydınlık geceyi bir anda boğdu. Almadan vermeyi o an anladım. Ümit ufuklarda beliren gemi. Kavuşma mahşere kalmasın emi.